Akademik diyaloglara hoş geldiniz. Barnum veya Forer etkisi nedir? 1948 yılında psikolog Bertram Forer, psikoloji öğrencilerinden oluşan bir gruba bir anket uygular. Ankette öğrencilerin ilgi alanları ile ilgili sorular yer alır. Öğrencilerin sorulara verdikleri yanıtlara göre her birine kısa bir geri dönüt vereceğini söyler. Toplamda 39 öğrencisine ayrı ayrı kişilikleriyle ilgili not yazar ve onlardan aldıkları geri dönütün ne derece isabetli olduğuna dair düşüncelerini kendisine iletmelerini ister. Yani sizce bu söylediklerim sizi ne derece doğru anlatıyor diye sorar. Yalnız bir sorun vardır. Esasen tüm öğrencilerine test sonuçlarıyla ilgili aynı geri dönütü vermiştir. Metinde de şu tarz ifadeler yer alır. Diğer insanların seni beğenmesine çok ihtiyacın var. Dışarıdan disiplinli ve kontrollü görünsen de içten içe endişeli ve kendinden emin olmayan bir tarafın var. Bazı hayallerinin ayakları yere basmıyor ya da kendini başkalarına açmanın çok da akıllıca olmadığını düşünüyorsun. Öğrenciler bu ifadelerin kendilerini tanımlama düzeyini ortalamada 5 üzerinden 4.3 olarak puanlar. Yani hemen hepsi der ki evet, bu ifadeler tam da beni anlatıyor. Halbuki Forer bu ifadeleri bir gazete bayisinde satılan astroloji kitabından almıştır ve öğrencilere sorduğu soruların bir sonucu falan değildir. Bu ilginç deneyden bize Barnum ya da Forer etkisi kavramı miras kalır. Astroloji, zodyak kuşağı, burçlar, tarot, kahve ya da el falı, medyumluk, psikometrik geçerliliği test edilmemiş, sözde kişilik ya da IQ testleri, hangi araba marka insanısın, hangi yüzyılda yaşasan daha mutlu olurdun, hangi Disney prensessin gibi sosyal medyanın sevdiği 3 adımda kendini keşfetme rehberleri. Kabul edelim, bunların bir cazibesi var ve gizli gizli hepimiz bakmış, baktırmış, okumuş, bu testleri doldurmuş olabiliriz. Bu testlerin sonuçları hoşumuza gitmiş, evet gerçekten doğru, tam da beni anlatıyor demiş de olabiliriz. Zaten bu etkiye isim veren Barnum, 20. yüzyılın başlarında ABD'de epey ün yapan bir sirk işletmecisi ve kendisine atfedilen ünlü ifadesiyle bir sirkte herkese hitap eden en az bir şey olmalı demiş. Tıpkı bu testlerde, fallarda ya da burç yorumlarında hepimize hitap eden en az bir ifadenin olması gibi. Barnum etkisi muhtemelen kişiliğimizle ilgili verilen özellikle olumlu, yer yer de zaaflarımıza dokunan türden geri dönütlere inanma eğilimimizden kaynaklanıyor. Zaten fark ederseniz burç yorumlarında genellikle iki ileri bir geri mehter yürüyüşü misali aslında çok iyi niyetli, yardımsever fakat biraz ukala, dürüst fakat biraz da patavatsız olduğumuz gibi eş anlı övgü ve yergi ifadeleri duyarız. Forer'a göre bu etki insanların saflığı ve her söylenene inanma eğiliminde olmasıyla alakalı.
Tam da bu yüzden Forer diyor ki insanlara kişilik testi yapılacaksa sorular kendilerine sorulmamalı. Çünkü insanların kendileriyle ilgili polyannacı bir tarafları olması kaçınılmaz. Ve bu türden kişiliğimiz ve kendimizle alakalı kanıtsız iddialar biz onlara inanma eğiliminde olsak da aslında selpak mendil gibi jenerik şeyler ve bizim dışımızdaki pek çok diğer insan için de geçerliler. Bunların bize özel oldukları düşüncesi gökyüzündeki bulutlara bakıp onları hayvanlara benzetmek, bir ağaçta insan sureti görmek misali pareidolia adı verilen illüzyonlara benziyor ve aslında bulutların bir ejderhaya benzemek gibi dertleri yok. Tıpkı burçlara isim veren takım yıldızların sırf biz dünyadan onlara baktığımızda birbirlerine yakın görünüyorlar diye birbirleriyle anlamlı bir ilişki içerisinde olmadıkları gibi. Barnum etkisini test etmek için yapılan çalışmalarda bu türden kişilikle ilgili tanımlamalara inanma eğiliminin sunulan metnin olumlu olumsuz ifade dengesiyle ilgili olduğu görülmüş. Tamamı olumlu ya da tamamı olumsuz ifadeler daha az ikna edici bulunmuş. Mümkünse daha çok pozitif ifadelerin yanında az sayıda da olsa negatif yorumların araya serpiştirildiği içerikler daha inandırıcı bulunmuş. Ki insanlar genellikle kendilerini iyi, masum, başarılı gösteren ve isabetli olan yorumları hatırlama, isabetli olmayan ıskaları ise unutma eğilimindeler. Yorumu yapan kişinin ünü, namı, güvenilir bir insan olarak görülüp görülmemesi de bir diğer ikna faktörü olarak ortaya çıkmış. İfadeler ne kadar muğlak olursa bazen, zaman zaman, bir nebze, epey, 3 vakte kadar gibi Barnum etkisinin görülme olasılığı o kadar yüksek bulunmuş. Nevrotik kişiliklerde ve otoriter eğilimleri olanlarda Barnum etkisi daha fazla görülüyor. Dış kontrol odaklı olanların, yani başına gelen şeylerden kendisi dışındaki şans, tesadüf, kader gibi faktörleri sorumlu tutma eğiliminde olanların Barnum ifadelerine inanma olasılıkları da muhtemelen daha yüksek. Yine Barnum ifadelerine inanma eğilimi sadece bireysel düzeyde değil, şirketlerin CEO'larının kendi şirketleriyle ilgili gelecek tahminlerine ve yorumlara inanma olasılıklarında da görülmüş. Barnum etkisi etrafımızda olup biten şeyleri kişiselleştirme arzusundan ilham alıyor. Kendimizle ilgili, bize özgü, bize özel, bizim için kürate edilmiş, bize odaklanan şeyler duymayı, okumayı, özellikle bu içerikler pozitif şeyler söylediğinde önemsiyoruz ve kendimizle ilgili dönüt aldığımızda bundan etkilenebiliyoruz. Spotify'da her birimizin kendimize özel listelerimiz var. YouTube algoritması bizim tercihlerimize göre ayarlanmış müzikler ve video içerikler sunuyor. Hepimizin iPhone'u kendimize özgü. Netflix'te sizin için seçtiklerimiz listelerimiz var. Hepimizin evleri farklı bir iç tasarıma sahip. Fakat bir yandan da ortalama 3+1 apartman dairesinin içerisinde muhtemelen benzer odalar, eşyalar ve kullanım pratikleri geçerli. Büyük şirketler uygulamalarını ve cihazlarını kullanan milyonlarca, hatta milyarlarca insandan sadece biri olduğumuzu unutturmak için elinden geleni yapıyor ki mümkün olduğunca özel hissedebilelim. Kişiselleştirme ya da customization, yani bir ürünün ya da hizmetin tamamen bizim tercihlerimize veya bedenimize, kişiliğimize uygun olarak tasarlanması bugün markaların en çok önem verdiği stratejilerden birisi.
Sosyal beğenilirlik arzusu, yani diğerlerinin gözünde olumlu, iyi, çalışkan, dürüst, güzel görünme arzumuz da Barnum etkisine katkı sunan bir diğer faktör. Ve dikkat edecek olursanız yıldız fallarında, burç yorumlarında, kişilik testlerinde, astrolog görüşmelerinde kendinizle ve geleceğinizle ilgili güzel, mucizevi, heyecan uyandıran, sizi kalabalıklardan ayrıştıran, gelecekte güzel şeyler olacağına dair yorumlar duyma ihtimaliniz epey yüksek. Ayrıca kendimizle ilgili gerçek hayatın karmaşasından ve baskısından uzak alemlere ait şeylere muhatap olmanın kafa dağıtıcı, rahatlatıcı, eğlendirici, heyecan verici bir tarafı da olabilir. Kendini geçerleme, kendini değerli hissetme, duyduğu, okuduğu olumlu bir şeyi kendine mal etme genel bir insani ihtiyaç ve eğilim gibi görünüyor. Ve milyar dolarlık bir piyasaya dönüşmüş olan medyumluk ve astroloji bu eğilimi istismar etmek konusunda oldukça iştahlı. Üstelik ulaştığı medyatik ün ve paranormalin cazibesi karşısında son derece sıkıcı, anlaması zor, emek gerektiren, sessiz ve mütevazi kalan bilimsel çaba karşısında çok daha gürültücü ve ilgi çekici. Susan Miller gibi dünyaca ünlü astrologlar da var. Halbuki Nobel ödüllü bilim insanları çoğu zaman o kadar eğlenceli ya da karizmatik insanlar da değiller. ChatGPT, Claude, Bard, Gemini gibi yapay zeka chatbotlarının ürettiği içeriğin bize özel ve şahsımızla alakalı olduğunu düşünme eğiliminde olabiliriz. Fakat bu chatbotların ürettiği materyalin özgün ve bize has olmadığını bilmemiz gerekiyor. Sosyal medya bildirimlerinde ve keşfet döngülerinde bize sunulan içeriklerde Barnum etkisinin izlerini görmemiz mümkün. Fakat bunların toplamı aslında anlamlı ve istikrarlı bir anlatının parçası olmaktan ziyade bizim için dikkat çekici olabilecek dağınık bir takım data parçalarının anlık bir iz düşümü. Şu an önünüze düşen ve size özel olduğu iddia edilen herhangi bir ürün, hizmet veya içerik psikografik olarak sizin yaşınızda, sizin yaşadığınız bölgede yaşayan, sizinle aynı cinsiyete ve sosyoekonomik düzeye mensup bireylere sunulan algoritmik bir takım feedlerden ibaret. Elbette Barnum etkisinin pratik faydaları olabilir ve hoşunuza giden içeriklere hızla ulaşmanızı sağladığı için tadını çıkarmayı tercih edebilirsiniz. Bir eğlence biçimi olarak burçlara, fallara, sihirbaz illüzyonlarına inanmayı da tercih edebilirsiniz. Fakat astrolojik uydurmaları hakikat, astrolojiyi bilim, astrologları da bilir kişi mertebesine koymamak kaydıyla.